Dünya değişti. Mesela neden değişti? Dijital bir çağdayız. Dijital çağda ne var? Şu anda en büyük güç büyük veri gücü oldu. Büyük veriyi yöneten dünyayı yönetebilecek duruma geldi. Özellikle işte para hareketliliğinde, ekonomik hareketlilikte, sosyal hareketlilikte, bilgi hareketliliğinde, her türlü hareketlilikte dijital bir platformlarla dünya şu anda yönetiliyor. Dijital platformlara hükmeden sosyal kararlar, birçok kararlarda etkili olabilecek. Böyle bir durumda biliyorsunuz bu kuşak şu andaki eğitim alan lise, ortaokul, lise, ilkokul, üniversite kuşağının en büyük özelliği, bu kuşağın özelliği dijital bir kuşak olması. Dijital bir nesil. Onlar dijital neslin içine doğdular. Ama bizler dijital kuşağın göçmeniyiz kuşağın. Sonradan geldik, sonradan öğreniyoruz birçok şeyi. Bu nedenle onları anlamak gerekiyor. Burada çok güzel bir, Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. Çocukları sizin yaşadığınız çağa değil, onların yaşayacağı çağa göre yetiştirin diyor. Bu kural halen geçerli. Bu nedenle eğitimcilerin en önemli üzerinde duracakları şey çocukların yaşayacağı çağa göre yetişmesini sağlamak. Hatta yani eğitimde 21. yüzyıl becerileri konuşulurken ve eğitimde hep Finlandiya örneğinden verilir. Aslında Finlandiya bunu nasıl yaptı diye araştırılıyor ve Türkiye'den bir ekip gidiyor Finlandiya. Eğitimdeki bu derece sizin üst seviyeye çıkmanızı nelerde diye. Kışın biliyorsun, kış ve ülkesi orası. Kışın gidiyorlar. Kışın çocuklar bahçede karların arasında koşturuyorlar, oynuyorlar. Bizden giden eğitimci demiş ki ya bu çocuklar bu karın, soğukta, kaşta nasıl bir arada tutuyorsunuz diye soruyor ona. O eğitimci de ona böyle ilginç bir cevap veriyor. Diyor ki Finlandiyalı eğitimci, ben diyor asıl siz bu çocuğu 40-50 kişilik bu çocuğu nasıl bir sınıfta tutuyorsunuz? Ben ona şaşıyorum diyor. Yani şimdi buradaki mantık aslında çok ilginç. Buradaki mantık bu çocukları deneyimleyerek öğrenmek. Mesela 21. yüzyıl becerilerinde sadece bilgi aktarmak değil, duygusal zeka, sosyal zeka becerileri de ortaya çıktı. Bu zeka beceriler nasıl gelişiyor? Bu beceriler deneyimleyerek öğreniliyor. Söküp takarak öğreniyor, oynayarak öğreniyor, yaşayarak öğreniyor. Dramalarla yaşayarak öğreniyor. Yani bu şekilde yani ezber ve tekrar yöntemiyle yapılan öğrenmeler 21. yüzyılda şu anda çağı kaçırmak demektir. Bunda ısrar etmek. Bu nedenle deneyimleyerek öğrenmek ve projelerle öğrenmek. Zaten bunu da eğitim sistemimiz farkına vardı.
Projelerle, proje okullar açılarak, projelerle gençlerin hayatı ve bu çağı daha iyi yakaladıkları, projeden zevk almaya başlayan gençler demek, geleceğin Nobel adayı gençler demektir. Bu nedenle bu 21. yüzyıl becerilerinden en önemli becerileri yenilikçilik ve girişimcilik olması önemli. Yani kişide analitik düşünce ve girişimcilik yoksa o kişi yani eğitimde kritize edemiyor. Yani eğitimde bir bilgi geldiği zaman insan şuna önem vermesi gerekiyor. Zihinsel bir jüri oluşturması gerekiyor kişinin hemen. Zihinsel bir jüri. Zihinsel jürinin başında bir yargıç var. Bu yargıç ne diyor? Son kararı yargıç verecek. Peki onun dışında 4 tane daha üye var. Diye bir diğer üye, diyelim işletmeci üye, kar zarar analizi yapıyor. Bu iş bana karlı mı değil mi diyor. Başka bir üye, bilim insanı bir üye var. O da diyor ki bu gerçek mi değil mi diyor. Gerçek mi değil mi diyor. Onun analiz etmeye çalışıyor. Üçüncü üye var. Bu estetikçi bir üye. Güzel mi değil mi diyor. Dördüncü bir üye var. Etikçi, etik değerlerle ilgili üye. O diyor bu yapılan doğru mu yanlış mı diyor. İyi mi kötü mü diyor. Bak bütün bu bilgiler geldikten sonra zihinsel jüri bunlar konuşuyor ve yargıç diyor ki bu kişi bu karar verilir, uygundur, uygun değildir diyor. Yani aynı şekilde bu insanın beyninin çalışma sisteminde beynimizin ön bölgesi frontal lob bir yargıç gibi çalışıyor. Çevreden gelen bilgiler, içimizden gelen bilgiler, çeşitli okuduğumuz kitapların sonucunda kişi beynimizde bir karar veriyoruz biz. Faydalı, faydasız, uygun, uygun değil, geçerli, geçerli değil kararlar veriyoruz. Hayat aslında sürekli kararlar vermek, seçim demektir. Burada bizim insanlara doğru kararlar verdirebilmemiz gerekiyor bir eğitimci olarak. Bunun için bize insan çocuğu dünyaya doğduğu zaman öğrenmek üzere doğuruyor. Ama hayvan çocuğu dünyaya geldiği zaman öğrenmiş olarak geliyor. Bir ördeğe düşünün. Sudan, yumurtadan çıkar çıkmaz yüzebilir. Ama insan bir yaşında yürüyor. 15 yaşında iyi kötü ayırt edebiliyor. İnsan öğrenmek üzere doğuyor. Sosyal öğrenmeyle birçok hayatta bilgilerin %60-70'ini, kişiliğimizin %60-70'ini sosyal öğrenmeyle öğreniyoruz. Ve 0-6 yaş arasında öğrendiklerimiz hayatımızdaki bütün öğrendiklerinin %50'sinden fazlasını tutuyor. Onun için bu yani şu andaki eğitimde deneyimleyerek öğrenmede, böyle yaşayarak öğrenmede 0-6 yaş çok önemli. Yani anaokulu, anaokulundan önceki eğitimler çok ciddi önem kazanıyor. Burada annelik de aynı zamanda eğitim sistemine aileyi de katmak çok önem kazanıyor 21. yüzyılın becerileri de. Bu nedenle 21. yüzyıl becerilerinin eğitimdeki becerilerinin en önemli kısmı emotivizm becerisi. Yani duyguları hesaba katarak hareket edebilmek. Yani yenilikçilik dedik bir taraftan. Bir taraftan da takım liderliği 21. yüzyıl becerilerinden önemli. Daha önceleri işte karizmatik bir öğretmen çıkar, anlatır gider öğrenciler. Ama şu anda Öğrencilerin, eğitimcilerin karizmatik eğitimciden daha etkili öğrenci sınıfı bir takım haline getirebilen eğitimcilerdir. Sınıfta çünkü birkaç öğrenci mutsuzsa diğer öğrenciler mutlu olması çok zor. Ailede bir iki kişi mutsuzsa diğer kişiler mutlu olması çok zor. Bu nedenle burada sınıftaki bütün insanların hem mutlu olmasına hem başarılı olmasına önem vermeli. Yani şu andaki klasik eğitim sistemimiz ne öğretiyor? Bir çocuk diyor zeki olsun diyor, çalışkan olsun yeter diyor. Ama zeki, çalışkan bir kimse, mesela bizde var şu anda doktora yapan bir bilgisayar mühendisi, cezaevinden gelip yapıyor doktorasını. Çocuk çok zeki, deha derecesinde bilgisayar mühendisi olmuş fakat bir casusluk olayına karışmış. Casusluk olayına karıştığı için 3 defa 20 sene hapis alıyor, cezaevinde şu anda. Bu zeki, çalışkan ama başarılı değil. Çünkü bir kimseye zeki olmayı, çalışkan olmayı öğretirken aynı zamanda da iyi, iyi insan olmayı öğretmek gerekiyor. Bu nedenle eğitimciliğin en önemli özelliklerinden birisi bir kimseyi topluma iyi insan, iyi değerlere sahip bir insan, temel değerleri doğru verebilmemiz önemli. Temel değerleri, bu değerler konferansla verilmez. Mesela adamın birisi çocuğuna az konuşmanın faziletlerine dair 3 saat konuşmuş. Çocuk da demiş ki baba ya sen demiş az konuşmayı başaramıyorsun. Ben nasıl başarayım diyor çocuk. Eğitimcilikte öğrenciler bizim söylediklerimizi değil davranışlarımızı örnek alıyorlar. Eğitimcinin de söz dilinden daha çok davranış dilini örnek alıyorlar. Bunu bir kere unutmamak gerekir. Yani sözünde duran, kendi ilkeleri olan, etik değerleri olan bir eğitimci bir öğrencilerin kahramanıdır. Bir kimsenin kahramanı kimdir diye sorsanız onun rol model seçtiği odur. Kahramanı kimdir? Annesidir, babasıdır ve genellikle de ilkokul çağındaki çocukların öğretmenidir kahramanısı. Kahramanı olabilmek. Yani eğitimciler bu gelecek yetiştirdiği insanların kahramanı olabilmek için doğal olmaları yeter. Ama bunun için gayret içinde olmaları gerekiyor. Zeki olsun öğrencilerimiz, çalışkan olsun ama aynı zamanda da iyi insan olsun. İyi insani değerleri öğretebilmek, yüksek ahlaki değerleri öğretebilmek, ahlaki akıl yürütmeyi öğretebilmek burada eğitimciliğin ihmal edilmemesi gereken bir boyutudur. Yani bu nedenle bu değerler konferanslarla öğretilmez, vaazlarla öğretilmiyor değerler. Değerler değer içerikli eğitimle öğretiyor. Fiziği öğretirken, kimyayı, matematiği öğretirken orada sözünde durmayı, yalan söylememeyi, ilkeli olmayı, zayıf, güçsüz, mağdur, mazlumlara yardım edebilmeyi, bunları öğretebildiğimiz zaman o çocuk hayatta en güzel ona rehber olmuş oluyoruz, kılavuz olmuş oluyoruz. Bir eğitimci içinde Bu oldukça önemlidir. Bir eğitimcinin sınıfa girmesinden daha önemlisi öğrencilerin kalbine girebilmesidir. Kalbine girebilmesi için de onunla aynı dili konuşabilmesi gerekiyor. Onunla bir orkestra gibi sınıfta bir sınıf yönetimi yapmayı başarabilmesi gerekiyor. 21. yüzyıl becerisi olarak bunları özetlemeye çalıştım. Teşekkür ederim.